New content, like and share.
Statik reaktif güç jeneratörü, güç şebekesinde reaktif gücü ve voltajı dinamik olarak ayarlamak için kullanılan bir cihazdır. Çalışma prensibi aşağıdaki adımlara ayrılabilir. SVG, şebekedeki yük akımlarını gerçek zamanlı olarak ölçmek için akım trafolarını kullanır. Dijital sinyal işlemcisi, ölçülen voltaj ve akım sinyallerini analiz eder ve sistemin reaktif güç talebini ve güç faktörünü hesaplar. SVG'nin hedef güç faktörüne göre kontrol algoritmaları, enjeksiyon veya emilim için gereken reaktif güç miktarını belirler. Bu, izoleli kapı bipolar transistörleri kullanarak hesaplanan telafi edici akımları şebekeye enjekte eder. Telafi edici akımlar, doğrudan reaktif gücü düzenleyen, voltaj stabilitesini koruyan ve güç faktörünü iyileştiren paralel bir şekilde şebekeye enjekte edilir. Son olarak, SVG, şebeke akımlarını ve telafi etkilerini sürekli olarak izler, şebekedeki ve yüklerdeki değişikliklere uyum sağlamak için telafi stratejilerini gerçek zamanlı olarak ayarlar ve sistemin kararlı çalışmasını sağlar. Bu çalışma prensibine göre SVG'nin birkaç ana teknik özelliği vardır. Nominal kapasite, SVG'nin maksimum reaktif güç telafi kapasitesini temsil eder ve genellikle kilovarlık cinsinden ifade edilir. Dinamik yanıt hızı, SVG'nin yük değişikliklerine ne kadar hızlı yanıt verdiğini gösterir ve genellikle milisaniye cinsinden ölçülür. Güç faktörü aralığı, SVG'nin ayarlanabilir güç faktörü aralığı, sistemin yüksek güç faktörü durumunda çalışmasını sağlar ve enerji kullanım verimliliğini artırır. Gerilim seviyesi ve frekans aralığı, SVG, şebeke sisteminde paralel olarak bağlandığı için, şebekenin gerilim seviyesi ve geçerli şebeke frekansı dikkate alınmalıdır. Statik reaktif güç jeneratörleri, güç şebekesindeki reaktif gücü dinamik olarak tespit ederek ve düzenleyerek güç faktörünü ve voltaj stabilitesini etkili bir şekilde iyileştirir. Hızlı yanıt süresi ve yüksek ayar hassasiyeti, modern güç sistemlerinde geniş bir kullanım alanı sağlar. Uygun SVG'yi seçmek, teknik özelliklerini kapsamlı bir şekilde değerlendirmeyi gerektirir. Bu, nominal kapasite, dinamik performans, elektriksel parametreler, sistem verimliliği ve çevresel uyumluluk gibi kriterlerin özel uygulama gereksinimlerini karşılayacak şekilde seçilmesini sağlar. Enjoypowers'ın SVG ürünleri, çeşitli endüstrilerde ve yük türlerinde yaygın olarak kullanılmaktadır ve verimli ve güvenilir reaktif güç telafi çözümleri sunmaktadır.
Thanks for watch. Please subscribe.